Oylarla bir arkadaşımız ilk finalist olacak.
Geldik çattık. Dananın kuyruğunun gerçekten artık koptuğu yere.
Sizden
MasterChef Türkiye'de finale doğru gidildikçe heyecan her gün artıyor arkadaşlar. 17. haftada son kez takım olarak yarışacak olan yarışmacılar bu kez dokunulmazlık oyunu için sahaya çıkacak. Peki dokunulmazlık oyununu hangi takım kazanacak? Haftanın ilk eleme adayı kim olacak? MasterChef Türkiye 2020'nin yarın akşama gelecek yeni bölüm fragman analiz videosuyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için aşağıdakilerden kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Haydi videoya geçelim. Yeni bölümde arkadaşlar son 6'ya kalan Özgül, Sefa, Barbaros, Emir, Eray ve Serhat kura ile yapacakları tatlıyı seçecekler. Tatlıların yapılmasının ardından yarışmacıların birbirlerini puanladıkları bölümde kazanan isim 21 puan alarak arkadaşlar Barbaros olacak. Barbaros'u 20 puan ile Serhat takip edecek. En kötü puanı alan isimse arkadaşlar 13 puanla Sefa olacak. Orta sıraları da Eray ve